Hmm. Görmemiştim ya story'de. Gezmiş demek ki.
Çiftlere özel sadece iki bin pound.
Neyse Nuran, alıyor muyuz bunu, okey mi?
Bence olur, bir tane alalım bunu. Hı. Alo efendim Yalnız oğlum, ben Nuran'ın teyzesi olarak bu koltuğu kabul edemem. Şu kırk bin liralık takımı almamız lazım.
İyi de ablacığım, ben sana sormuyorum ki, Nuran kabul ediyor.
Nuran'la konuşmayacağım bunu, biz de konuşacağım.
Niye? Sen Nuran'ın menajeri misin?
Ne pinti bir şeymiş bu çocuk ya.
Nuran, ütü olarak da bu var.
Yalnız enişte, ben teyze kızı olarak bu ütüyü kabul edemem.
Lan sen Berlin'de yaşamıyor musun? beş senede bir geliyorsun zaten Türkiye'ye.
Gerçek yüzü ortaya çıktı vallahi.
Hayatım, lamba olarak da bunu beğendik. Bu gayet
Yalnız oğlumuz bak, bu lamba dekoratif değil. Ben Nuran'ın babaannesi olarak bu lambayı kabul edemem.
La bu kör ya. Niye karışıyorsun kör haline?
Orhan pardon da sen benim yakınlarımla böyle konuşamazsın.
Nuran, ben onları kabul ediyorum. Onlar...
Alo bir saniye. Çok yanlış bir tercih yapmışım biliyor musun? Al.
Hah, nişan atıldığına göre bizim işimiz bitti. Hadi bakalım. Eski damat. Kendine iyi bak. Pislik pinti cimri it.
Var.
Haram, haram.
Haram vallahi haram, ben de sonradan pişman oldum.
Haram, haram. Cehennem.
Bu gerçek mi? Bu kimdi? Hayır yani gerçek mi dediğim karşılıklı muhabbet gerçek mi? Evet mi? Abo. <laughs> Abo.
Trak düzgün yere la.
Bu neydi ya?
We got the fucking uh, got a brand new baby right here. You know what I'm saying? What?
Mehmet abi şimdi Almanya'da götten diye çikolata çıkmış. Türkiye'ye gelse gelip sana Mehmet abi götten verir misin diyeceğiz.
Göt olmasa sıçamazsınız. Patlarsınız, şişersiniz.
Gerçekten neden böyle şeyler var? Soruyorum sadece neden? Neden? Yani neden bu kadar gereksiz ve doğru bilgileri biz bilmek zorundayız yani? Impostor olduğunda görev yapıyormuş gibi gözükmeye çalıştığında. İm- impostor neydi? Impostor. Ha, kurt adam.
İçmen lazım. Cellat, deliyiz, Murat Övüç. Bir şey yapamayız ama olsun. Kız ne oluyor orada kız? Orospu! Bırakın onları. Sıçarım ağzınıza sizin.
Necati.
Hı.
Neco yanık kokuyor babam.
Ha bu.
Amına koyduğum pezevenk. Ananı avradını sikeyim seni. Bu ne lan? Gel buraya gel. Gel. Gel buraya. Amına koydum pezevenk. Aa, ne içiyorsun bu yaşta? Ananın çocuğu. Ananı avradını sikeyim seni. Şerefsize bak. Şuna bak, sigara içiyor şerefsiz.
İnanılmaz ya.
Yeliz bak oğlum sigara içiyor.
Abi sorar mısın nereliymiş?
İnanılmaz ya.
Ee,
Sövdü harbiden ya. <laughs> Anla sen mi? <laughs> Aynen. Bir dakika geri alalım. Başını duymadık. Ay.
Ee, Müneyim.
Sorar mısın nereliymiş?
Ee, Müneyim.
Ne?
Uh, from uh, Homs.
Humus, Suriye. Suriye, Humus. Humus'un. Ne iş yapıyorsun? Ne iş meslek?
I am uh, avukat.
Adam nasıl anlıyor ya?
Avukatlık yapıyormuş abi.
Peki abi Türkiye nasıl bulmuş?
Türkiye yani nasıl?
Erdogan good.
Erdoğan iyi. Erdoğan'ı seviyor.
Sokak hayvanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben bugün niyeyse ağlamak istiyorum ya. <clears throat> Cidden şu an ağlayasım geldi. Ağlama. <laughs> Cidden şu an niyeyse ağlayasım geldi. Bu videoları görünce. Psikolojim bozuldu galiba. Vallahi. <laughs> Yani <laughs> cidden yani kafam gitti artık. Anlıyor musun? Beynim bunlarla dolu. Her yerde bunlardan var. Neyse devam ediyorum.
Abi?
Onların gece çıkanları, ürenleri harici gece dehşet. Onlar da karşıda sahabenin kabrinde ürerler.
Ha?
Onları da herkes görür mü görmez mi bilmem.
Evet. Doğru.
<laughs> Aynen
Aynen de öyle.
Every time you lie, this lie detector is gonna make a beep sound.
öyle.
So just tell me the truth and let's cut to the chase. Where were you today? I was at school.
Beep.
All right, all right. I, I went to the cinema with my friends.
Beep.
All right, all right. I, I was at my friend's house and we were drinking and we were smoking. Come on, man. When I was your age, I never did anything like that. I was just in the park with my friends.
Beep.
<laughs> He really is your son, isn't he?
Beep.
Ay bu ne ya?
Şimdi Macaristan'dayız şu anda. Bak Macar bayrağı. Bak Macar kızı. Ondan sonra Avrupa Birliği.
Abo, harbiden.
Bak herkes bekliyor. Bak kimse yola atlamıyor ondan sonra. Bak otobüsler böyle Macaristan'da. Boyu böyle otobüslerin. Tek tekerlek. Fakir ya. Tek tekerlek. Gaza basıyor. Arka taraf anasını sikeyim oluyor. Frene bir koyuyor. Ön taraf amacını sikeyim. Böyle oluyor. Heh.
Ma no.
Lan boyanır orası ne olacak? Canını sıktığına değer mi ya?
Ma zio cane, zio.
Ananın.
Köpke, köpek, e, kupek.
Kadınlar mı daha zekidir, erkekler mi?
Kadınlar daha çok şey yapıyorlar. Ama tüm Müslümanlara Allah yardımcısı olsun. Allah kafirlerin belasını versin.
Hayır dur bir bismillah, ne alaka ya, konuyla ne alakası var? Dur, soru o bile değildi ya. Sorunun içinde cevabı bula... Ay pardon, cevabın içinde sorunun cevabını bulabiliyoruz yani, öyle bir cevap olmuş ki bu. Neyse ama böyle bir e, genelleme yapmayacağım tabii ki. <laughs> Ne alaka ya? <laughs> Kız hakikaten King Kong'un kollarında gibi. King Kong kim ya? King Kong.
Kollarında gibiyim bak. Söylesene ona, King Kong'a benzetiyor seni de. Yani kızmasın hani espri.
King Kong'u tanımıyorum. Ha, maymun.
Ama sen meydan okudun adam.
Bindik derken yanlış anlaşıldı. İsmi Deniz.
Geldi yine bu lanet video ya. Geldi yine ya.
Anlar varsa kusura bakma.
Hı. Ya tutun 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 tutun. Çok acımasızca. Yazık ya. Bence çok yazık.
İbnetori yavşaki hasiktirilik yapma.
Ne?
Şimdi lanet kuşu çağıralım. Hey!
Ay tövbe.
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go.
Nah yap oğlum. Nah yap bakayım.
Bu video evet izledik. Ne yapayım arkadaşlar? Arada izlediklerimiz oluyor.
Nah yap oğlum. Aferin sana.
İbne Tori yavşaki hasiktirilik yapma.
Niye yine aynısı? Yapma, kafasına mı atacak? Ay. <laughs> Evet, bunu da izlemiştik. Abo, abo, abo.
Ha şimdi intihar edecek ha, kurbağaya bak salak.
Ay yani- Kötü olmuş.
Dur lan gelsene buraya lan amcaoğlu. Şşt, hey hey kurbağa ay.
Aa. Hayır ya, şak diye ses geldi ya.
We stop
Ay Allah'ım, çünkü benim örümcek fobim var. Örümceklerden nefret ediyorum ya. İğrençler ya. Gerçekten iğrençler ya. Çok kötüler. Örümceklerden tiksiniyorum ya. <sighs> Sizde var mı örümcek fobisi? <laughs> İğrenç mi? <laughs> Saçmalamayın. İğrenç var. Çok kötü ya. İğrenç. <laughs> Tamam, hadi devam ediyorum. Herkes de hemen hemen var. O büyük ihtimalle evrimsel bir şey, biliyor musunuz? Neyse.
Duetting videos when we have absolutely nothing to add to them. Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? I don't I don't need to know what you looked like watching that TikTok.
Ay çok iyi.
The intersection of my deepest needs. You were there, I knew, now you know me. But when we met, I swear I can't.
Deniz Discord diyen bakar mısın? Bakarım. Değiştirme. Evet. Deniz bağış kaçmış. Aa, ama şöyle Lidoring bağışı da yollasın direkt, kimin kaçmışsa onu söyleyin bana. Yani bakamam şu an, hangisi olduğunu anlayamam. O yüzden siz bana direkt bağışın
I keep trying, keep trying. I won't give up. I'm flying, I'm flying.